Ensare Simpson.
Merhaba arkadaşlar, ben Çağatay.
Ben de Berkan. Gun Game oynuyoruz.
Aa dur dur dur, levyeyle geliyorum.
Gel lan. Bak bak bak. Gördüğünüz gibi Çağatay'ın bütün pisliklerini görebiliyorsunuz şu şekilde.
Ya abi senin noob olman.
Yani örnek bir.
Ya abi bak, Jedi'yi toplamışsın arkandan tabi.
Jedi toplamışım arkamdan.
Evet.
Bir dakika daha buluşacak bir dur bismillah. Skyrim müziği çalıyor lan. Ah çok güzel kastı. Skyrim müziği çalıyor. Ya da belki ismi Skyrim'dir, bilmiyorum. Skyrim Son Gare.
Doyin doyin na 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 na. O mu?
Bilmiyorum, daha yeni başladı bak bir dakika. Bak şey geliyor.
Dun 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 Jedi.
Star Wars neydi lan? Jedi geliyor.
Oha, 3 kişi geldi. Yuh.
<laughs> Arkam toplarım lan böyle. Bir tane Jedi adam ol. Jedi olması sanki bir bok oluyor da. Bak bak bak. Tam bu sıcakta ki. Hala ölmedin mi sen? Hala ölmedin mi?
Ya. <laughs> Abi bak, ben sana odaklanmasam var ya.
Niye bana odaklanıyorsun lan? Değişik odaklan diye mi var? Arkasında da bakıyor ya. Seni öldürdüm mü? Oh tamam öldürmüşüm. O zaman benim ölsem de kalmayayım ben. Abi lütfen video çekiyorsan koy bak. Ciddiyim şu an.
Tamam. Abi sen
Koy videoları koy. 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 Koy.
öteki tarafta çatışacak mı lan biraz?
Koy.
Buraya sana adam topladım.
Oh! Lan sen düşman mısın?
Oha.
La başka biri la o. Sen misin o?
Belki.
İsmi farklı gözüktü de. Başka biri ya. Başka biri de şey. Elix.
Gün gelecek. Herkes Elix olacak.
Ben de bir şey olayım mı lan?
Arabacıda.
5700'üm var. Olamam daha.
5700 mü?
Yalnız Yoda. Yalnız abi Yoda 50.000 lan.
Jedi mi?
Nasıl becer... Evet. Nasıl becerdiniz? Darth Vader var lan. 100.000.
Ah! Öldüm. Sizin şu Jedi var ya.
Ha yazmış lan. Vedal mı? Vedal mı seni öldürdü?
Hı hı.
Ha yazdı.
Ben de sanırım bug oldu ya, bir garip. Lan ne oluyor? Kafayı yedi. Lan ne oluyor?
Sizin Jedi pompalı ile bizim mekana geldi lan.
Lan ne oluyor? Vurmuyor lan.
Vurdun ki.
Ne oluyor abi? Hayır abi. Tamam vurdu da bir dakika ya. Çok... Bak ne oluyor?
Ya.
Ya Jedi sana koyar böyle.
You are fucking asshole.
Arkamı toplarım gelirim. Arkamı toplar gelirim sus. Kes.
Jedi'yi öldürdüm mü öldürdüm.
Benim artık.
Bizde stun stick'te adam var oğlum, adam al. Oyunu bitirmeye geliyor.
<laughs> Allahu Ekber Allah. 5 kişi ordu toplamış ordu. Bir çıkayım dedim.
Güzel oluyor muymuş lan Jedi ile gelmek?
Çok güzel vallahi, zevkli. Böyle bir zevk veriyor.
Ya. Öteki taraftan gel lan.
Abi sıkıl.
Öteki taraftan gel bu sefer öteki.
Yani biz 10 kişiyiz burada. <laughs>
Öteki taraftan gel.
Hangi öteki taraf lan?
Ya bizim...
Ortadan mı? Şey.
Hayır, ortanın diğer tarafından. <laughs>
Geliyor.
Hadi.
Ben sizin bölgedeyim şu an. Oha o kim? O ne? Lan mal vursana beni. Ne noobsun ya? Vurdu lan. Oha müziğe bak. Oğlum bu ne kadar seksi müzik lan bunlar. Aa GTA müziği lan bu. Vice City müziği.
Ha.
Vallahi bir tane radyo çalan müzik bu.
Öteki taraftan gelmiyorsun oğlum sen.
Gelmedim bu sefer. Alışmışım çünkü. Lan abi yine mi aynı adama aynı şekilde ölmek istem. Oh. Beni öldüren var ya noob.
Ah. Öteki taraftan gel ya, burası kötü, oradan adamla geliyorlar. Öteki taraftan gelmiş.
Ben o ciddi. Ay ben sana dedim ya sana alışmışım diye.
Buradan gel, buradan buradan.
Ben önce zıplayınca gel zaten.
Aa, bizim Jedi ile karıştırdım ha. Abi yalnız.
O Vedal iyi ya. 60 canla geliyorum.
Ya. Sizin şu adamı öldüreceğim diye öldüm ha.
Ama bir adam daha var.
Ne noob çıktım ya. Sen adam toplamışsın.
Yo öldüm.
Ama adamla geldim. Oo, bize robot geldi.
Oo 32 yer coştu.
Robotunu böyle hallederim. Senin de lan adam ol. Adam toplamı neyine?
Bak bak Jedi adama Jedi'yi geldi ya.
Öperim böyle öper.
Oha bizim bölgeyi bastınız abi teklilerle. Yalnız daha yeni 3 level oldum ha.
Öperler adam oğlum. Yuh! Adama headshot çektim tek tek mermiyle. Nasıl becerdim ben de bilmiyorum. Oha yani bizim bak ne yazdı gördün mü Vedal? 14 kill streak yapmış lan. Yuh.
Ah be. <laughs> Öldüm. Neyse seni öldürdüm mü öldürdüm.
Yapar mı yapar, yapar oğlum o adam.
Oğlum o bayağı iyi oynuyor yalnız ha.
Na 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 na.
Na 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 na. Love Efe.
Nena 99 Red Balloon.
Lan nerede bu? Ya Jedi'ye bak ya.
İsmi bu. Na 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 na.
Mermi geldi mi?
Nasıl gülesim geliyor öldüğün zaman.
Za.
Ah! Selam Jedi. Sizin Jedi mal lan.
Biliyoruz.
Ben kaç kere öldürdüm onu. La bak yine aynı adam. Nereden çıktın sen ya? Aa bir dakika sen öldürmüşsün. Lan oç sana yer yok burada. Öküz gibi girmez o base'e. Oh!
Anca 15 canla gel, adama gel zaten.
Bana yeni silah aldırdın senin sayende.
Jedi'yle geliyordun orada, görmedim sanma.
İşte bu ne yapıyor lan mal? Jedi'yle... Ha, arkamdan geliyor Jedi. Ben çağırmıyorum yani. No, ben çağırmamak.
Jedi arkandan geliyor ama senden önce geliyor ve de canımı azaltıyor, sonra sen öldürüyor. Surprise!
Ya! Oğlum baya bıçaklayaydın epik bir şey olurdu lan. Niye bıçaklamadın?
Bıçak olsa bıçaklarım abi. Levyeyle o kadar havalı olmuyoruz.
Olsun.
Oh!
Vidal yine misin? Oğlum Vidal seninle bir sorunu var ya. Lan ne oluyor? Vidal'ın seninle sorunu var ya.
Gelsene lan.
Bekle bekle, Vidal'la geliyorum bekle.
Ya adamı bekliyordun değil mi?
Geliyor Vidal geliyor. Korkuyor Vidal'dan. Yok lan adam başka yere gitti. Ancak kasarken gel ya. Kasıyor oğlum. Kasıyor kasıyor. Nerelere sıktığımı gördün değil mi?
Aslında doğru yere sıkıyordun da ben yer değiştirdim.
Ha öylesine sıkıyorum çünkü kasıyor yani, ben öyle böyle yapıyorum öyle zamanlarda. Sıkıyorum öyle öyle boş.
Gel gel buraya gel gel. Gel gel, ben klonlandım gel.
Aa, ilk defa bu kadar 10'a kadar çıktım lan ilk defa.
Za. Buna yemleme diyorlar.
İlk defa 10'a kadar çıktım. Heh, düzeldi oyun. Şimdi ettim ağzına. Şaha. Abi sen harbiden bilerek yapıyorsun ha. O kadar adam öldürüyorsun. Sonra sen çıkıyorsun.
Abi bak. Aynısı Jedi'da da oluyor işte.
Müzikler çok iyi lan yalnız. Tam bu oyunluk. Bak bu adamdan sonra sen çıkarsın.
Şu anda sağ üstte bakıyorum kim ölecek diye.
Bu ne yapıyor ya mal? AWP aldım. AWP.
Bir işe yaramadı.
Tüh be.
Kaç levelsin lan?
12.
Oo, ben daha 9. Headshot atamadı şimdi. Hiç hava yapma.
Nereden biliyorsun headshot atamadım adamı?
Ben anlıyorum abi.
Headshot atmasaydım. Bizdenmiş Allah benim. <laughs> Selam Jedi, nasıl gidiyor? Aa, Vedal'mış lan o. Neyse, Vedal'ın arkasındayken iyiyim ben. Vedal'ın arkasındayken kollarım. Bah! Ah! Tüh be. Sniper'la yakın olmuyor.
Biliyorsun.
Ama sniper iyiymiş.
Aynen abi ya, çok.
Yine vurdum. Oha, 13'teyim yalnız. Şeydeyim, neydi o? Çok çok mermisi olan var ya.
M249 para.
Lan ne oluyor? Oça bak oça.
Abi Jedi Statistik de geliyor.
Ben ya bana lütfen ver, ben bir şey yapayım ya. Lütfen bana kill ver.
Hayır.
Sonra sen şu an çünkü bir tane adam kaldı ya. Ben alayım o kill'i. Aha, final kill.
Ya
Ya abi.
tam da 12 level olmuştum. Bir killim kalmıştı.
Ha, GG dedi. Vedal kesin Vedal aldı o ya.
Hayır, Vedal'ı öldürdüm ben.
La sağdan geldi. Şansına sokayım ya. Piç gülüşü yapıyor. Lan.